Fenerbahçe'ye kötü haber. Transferi veto etti. Eric Dier Fenerbahçe'ye. İşte bonservisi. Bu sezon Süper Lig'de şampiyonluğu hedefleyen Fenerbahçe ara transfer dönemi için çalışmalarına başlamış durumda. Bu sezon Dzeko'nun gelişi ile forma şansı bulmakta zorlanan Batshuayi'nin iyi bir teklif alması halinde ara transferde yolların ayrılması beklenirken Manchester United'ın yıldızı gündeme gelmişti. Athletic'in geçtiğimiz haftalarda verdiği habere göre Manchester United Anthony Martial'in sözleşmesinde bulunan bir yıllık opsiyonu kullanmayı düşünmüyor. Oyuncu, ara transfer döneminde bir teklif gelmemesi halinde 2024 yazında serbest kalacak. Bu kararın ardından Fenerbahçe'nin yıldız futbolcu için yeniden nabız yoklayabileceği öne sürülmüştü. Manchester United Teknik Direktörü Erik ten Hag, transferi gündemde olan yıldız futbolcu hakkında konuştu. Ten Hag, Martial'in Ocak ayında satılma olasılığı var mı şeklindeki soruya, bir gelişme olursa elbette anlatacağım ama şu anda amacımız bu değil, böyle bir düşüncemiz yok ifadelerini kullandı. Eric Dier Fenerbahçe'ye. İşte bonservisi. Yarıştığı tüm kulvarlarda şampiyonluk hedefindeki sarı lacivertliler, Ocak ayı için düğmeye bastı. İnce eleyip sık dokuyan teknik heyet, kadrodaki eksik bölgeleri belirledi. Fenerbahçe'de Ocak ayında stoper, orta saha ve santrafor mevkilerine transfer planlanıyor. Savunma hattında yaşanan üst üste sakatlıklar nedeniyle sorun yaşayan Kanarya, sezonun ikinci yarısında benzer sıkıntıları yaşamak istemiyor. Stoper rotasyonunu kuvvetlendirmeyi hedefleyen Fenerbahçe, dünyaca ünlü bir ismi radarına aldı. Sarı lacivertli yönetim, İngiliz ekibi Tottenham'da forma giyen Eric Dier'i kadrosuna katmak istiyor. Kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan İngiliz savunmacının Ocak ayında takımdan ayrılması gündeme geldi. İngiliz basınında yer alan habere göre, Tottenham Teknik Direktörü Eric Dier'in Ocak ayında ayrılmasına izin verdi. Ekibinde gözden düşen Dier, 9,5 sezonluk Tottenham macerasının ardından devre arasında vedaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz günlerde Eric Dier için Tottenham ile masaya oturan Fenerbahçe yönetimi, transfer için uğraş vermeye devam ediyor. Eric Dier'in ayrılığına onay veren Tottenham'ın yıldız isim için 4 milyon pound yaklaşık 5 milyon euro bir bonservis bedeli belirlediği ifade edildi. 2014 yılında Tottenham'a imza atan Dier, İngiliz ekibinde 363 maçta forma giydi. Bu karşılaşmalarda 13 gol ve 12 asistlik katkı verdi. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri 12 milyon euro olarak gösteriliyor.